Herkese merhabalar. Önceki bölüm şuraları fethettik. Bugünkü <clears throat> şey Ermenistan, Gürcistan, bir de Bulgaristan'ı fethedeceğiz. Ermenistan'ı fethetmeye başlayalım bakalım. Şimdi gelsinler bakalım oraya. <clears throat> Hadi gel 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 gel. Şuraya 1500, şuraya 1500. Ya oha ne? Oha nereden gidiyor bunlar dayı? Ana, biz Avustralya ile savaştaymışız. Barışak ya. 2024'e kadar barışık. Şu an 21'deyiz. Tamam. Barıştık mı yok? Barıştık. Dillerde tekbir, Allahu Ekber. Şimdi oraya da asker yok. Şuraya 3000, şuraya 3000, şuraya 3000, buraya da 3000. He, şimdi gelsinler, bekleyelim. Ablam vardı. Lan oha, bu 7000 olmuş. Buraya 1200 gönder. Şuraya 1000, buraya da 1200 gönder. Of. Ha. İlk bir ultimatumumuzu gönderelim.
Kabul etmedi o zaman. Hemen yenelim onu. Yiyelim. Acımdan ölmüşüm lo. Bugün de hiçbir şey yemedim ha. Of. Lan dayı nereye gidiyorsun? Dayı sen buraya git. Hı. Şimdi ilk bu ultimatumumuzu gönderelim. Eyalet talep edelim. B, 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 b. Burayı da vermeyeceğim bu. Gönderdik bakalım kabul etti mi? Tabii ki de etmedi. Hiç eder mi? Güzel. Aferin aferin, kabul etme. Hem seni yenerim böyle. Ha, ha, ha. Yok, Ermenistan vasalım olmayacak. Evet, Gürcistan'ın yok oluşunu izliyorsunuz. Heh, geldim. En son bunları yaptık zaten. Başka bir şey yapmadım. Evet, sonraki tur. Adamlar daldı. Dalış yaptı. Ama o dalışı biz yendik. Ha ha ha. Ezikler. Öyle diyorsun. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker. <coughs> Dillerde tekbir, Allahu Ekber. Abu. Abu, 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 abu. Abu, abu, abu. Ne? Ben de savaşta mı? Bak Rusya her an savaş açabilir bize şu an. Çok kötü olur savaş açarsa.
Ya ilk ben saldırayım. Niye o saldırıyor ilk? Allah her taraftan kaçıyor. Heh, bitti. Gürcistan gitti. Ermenistan ve Gürcistan artık yok. Gürcistan'ı vasallaştıracağım. 2 dakikalık bir kesiş oldu da bir şey sordu bize babaannem. Burayı alınca 1 puan mı kalıyor? Ha, o zaman burayı alalım. Lan bassana. Heh. Aba, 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 aba. Tamam, şimdi gönderdik. Artık basalım şu Gürcistan tosbağa kafalısı. Azerbaycan'la ilişkiler şey bayağı kötü. İlişkileri geliştireceğim. Ha bak 13'e indi 16'dan. Çok iyi şu an. Çok iyi. Çok iyi. Evet, şimdi bütün askerlerimizi neredeyse Bulgaristan'ın oraya taşıyacağız. 3000 asker. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel Dam dam kurşun taşlarını. Evet, getirdik. Şimdi burada ordu basalım. Ordu. Ordu basıyoruz, ordu. Ordu bas. Ordu. 5000 iyidir, güzeldir, severiz, yeriz. Yanur yanur. Bayağı bir basacağım oraya. Neredeyse 30 binle gireceğim, evet. Doğru duydum. Ankara'dan askere basalım. Denizden de gireceğim. Yani Turan taktiği gibi bir şey yapacağım ama Turan taktiğine çok benzemiyor. Aslında bak, şu benim Sırbistan'a tıkladığım yer var ya, şu sarı şey. 728 var askeri. İşte ora deniz olsa hemen oraya gönderirdim. Yani şu Sırbistan, Kosova, Karadağ olmasa direkt oraya gönderirdim. O da Turan taktiği yapmış olurdum ama işte nasip de varsa. Bakın 4000 askerle de arkadan gireceğim. Bak şimdi 4000 oraya ya. Bir 4000 daha basacağım ve oraya göndereceğim. Oraya da 8000 göndereceğim. Tamam ha. 9000'lik burada. Bulgaristan'ı yok edeceğiz. Ultimatum kabul ederse ağzına sıçayım. Ay sen büyüdün de kabul etmiyor musun benim şeylerimi? Ay hay hay. Hay hay. Hemen. Hemen ağzına. <clears throat> Ay ay. Bu arada abone olun. Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Hı? Söyleyin lan. Evet, şimdi bir daha ultimatum girelim. Abo, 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 abo. 28.000. Ben iki kere gönderdim. Daha da acıma yok. Zaten bu son ülkemiz. Gürcistan'da müttefik çağırdım. İlan ettim savaşı. Şimdi şuradaki şuradan girecek. Tamam. Şimdi şu şuraya gidecek 3000'le. Şu şuraya gidecek 4000'le. Şu şuraya gidecek 5000'le. Şu da şuraya gidecek 7000'le. Evet, Bulgaristan yok oluyor. Şimdi o buraya gitsin 2000'le. Bu buraya gitsin 2000'le. Bu buraya gitsin. Bu buraya gitsin. Bu da şöylemesine gitsin işte böyle böyle. Bu oyun böyle oynanır dayı. Şimdi bu böyle gitsin, bu da böyle gitsin dayı. Bu da böyle gitsin. Evet, Bulgaristan yok oldu. Şimdi bu arada ekrana bir şey oluyorsa çok özür dilerim. Bulgaristan'ı aldım. Ve Bulgaristan artık bitti. Lan tosbağa kafalı Gürcistan. Heh, tamam. Çık lan buradan, çık. Artık Türkiye'miz bu kadar. Tüm Dünyayı Fethediyorum serisini sevenler için bir bölüm daha çekerim. Ama artık abone olun ya. Bir 9-10 abone olun ya. Ha? Artık abone olun lütfen. Hadi bay bay, görüşürüz. Bay bay.